C vitamini faydaları nelerdir, nerelerde bulunur? Kaynak Acıbadem Sağlık Grubu Sağlık Rehberi. C vitamini nedir? Aynı zamanda askorbik asit olarak bilinen C vitamini, insan vücudunun kan damarları, kıkırdakları, kasları ve kemiklerde bulunan kolajen proteinini oluşturmak için ihtiyaç duyduğu bir vitamin türüdür. C vitamini dokuların oluşturulmasının yanı sıra vücudun çeşitli yaralanmalardan sonra iyileşme süreci için büyük bir öneme sahiptir. Askorbik asit bir monosakkarit türüdür ve hemen bütün canlı dokularda bulunur. C vitamini serbest radikaller olarak adlandırılan zararlı moleküllerin yanı sıra toksik kimyasallar ve sigara dumanı gibi kirleticilerden kaynaklanan hasara karşı vücudu koruyabilen birkaç antioksidandan biridir. Vücutta oluşan kanser, kalp hastalığı ve artrit gibi sağlık sorunlarının gelişmesine katkıda bulunacağı için normal diyetle düzenli ve yeterli C vitamini alınması bu durumların önlenmesine yardımcı olur. Fazla C vitamini normal şartlar altında vücuttan doğrudan atılır ve depolanmaz. Bu nedenle normal şartlarda vücutta aşırı doz C vitamini birikmesi konusunda endişelenmeye gerek yoktur. Ancak her şart altında vücuda bir anda yüksek dozlarda C vitamini yüklenmesinden kaynaklanacak mide yanması, mide bulantısı, baş ağrısı, mide krampları ve diyare gibi olumsuz etkilerden kaçınmak için günde iki bin miligramlık güvenli üst sınırı aşmamak önemlidir. Bu güvenli üst sınırın aşılması aynı zamanda böbrek taşı riskini artırabilir. C vitamininin yararları nelerdir? İnsan vücudu doğal C vitamini üretmediği için beslenme aracılığıyla vücuda almak gereklidir. C vitamini besinlerden alınan demirin sindirim sistemi tarafından emilmesine ve daha sonra kullanmak üzere depolanmasına yardımcı olur. Uzmanlar C vitamininin en güvenli ve vücut için en faydalı besinlerden biri olduğunu ifade etmektedirler. C vitamininin faydaları arasında bağışıklık sistemini güçlendirmek, kardiyovasküler hastalıklara, doğum öncesi sağlık sorunlarına, göz hastalıklarına ve hatta cilt kırışıklıklarına karşı koruma sağlamak sayılabilir. Gerçekleştirilen çalışmalar sonucunda C vitamininin stres nedeniyle bağışıklık sistemi zayıflamış olan bireyler için yararlı olduğu görülmüştür. Alkol kullananların, sigara içenlerin ve obez bireylerin vücutlarında en hızlı tükenen besin maddelerinden birisi olduğu için genel sağlık ölçümünde önemli bir kriter olarak görülür. Vücudunda düşük oranda C vitamini bulunan bireylerle karşılaştırıldığında yüksek oranda C vitamini bulunan bireylerin inme felç riskiyle daha düşük oranlarda olduğu gözlemlenmiştir. C vitamini vücudun hem içindeki hem de dışındaki hücreleri etkilediği için cilt kuruluğu ve yaşlanmaya karşı olumlu etkileri olduğu düşünülmektedir. C vitamini eksikliği nispeten nadir karşılaşılan bir durumdur ve yetersiz beslenen yetişkinlerde daha yaygın olarak görülür. Buna bağlı olarak bazı kanser türleri ve sindirim sistemi rahatsızlıklarının C vitamini eksikliğine karşı daha duyarlı olabileceği ihtimali üzerinde durulmaktadır.
Ağır C vitamini eksikliği görülen bireylerde anemi, kansızlık, diş eti kanaması, ciltte morarma gibi durumlar görülebilir. Bazı durumlarda ise yara iyileşmesinde yavaşlama ile tanımlanan iskorbüt adı verilen bir hastalığın ortaya çıkabileceği görülmüştür. Meyve ve sebze açısından zengin bir diyetle beslenmenin meme, kolon ve akciğer kanserleri gibi birçok kanser türünün ortaya çıkması riskini azalttığı düşünülmektedir. Ancak bu koruyucu etkilerin doğrudan gıdada bulunan C vitamini ile ilişkili olup olmadığı açık değildir. Bunun yerine meyve ve sebzelerle sağlıklı beslenmenin bu etkiye yol açtığı kanısı tıp uzmanlarınca daha yaygın bir şekilde kabul görmektedir. Aynı zamanda oral C vitamini takviyelerinin doğal beslenme yoluyla alınan C vitamini kadar fayda sağladığı düşünülmemektedir. Nezle soğuk algınlığı durumunda ise ağızdan C vitamini takviyeleri almak soğuk algınlığını engellemez. Bununla birlikte düzenli olarak C vitamini takviyesi alan bireylerde soğuk algınlığı görüldüğünde hastalığın daha kısa süre devam ettiği ve hastalığın seyri boyunca ortaya çıkan semptomların daha az şiddetli olduğunu gösteren bazı kanıtlar vardır. Ancak soğuk algınlığı başladıktan sonra C vitamini takviyesine başlamak bu tür hastalıklara karşı bir fayda sağlamamaktadır. C vitamini takviyelerinin diğer vitaminler ve minerallerle birlikte alınmasının yaşa bağlı makula dejenerasyonunun ya da diğer adıyla sarı nokta hastalığının daha ağır bir hal almasına karşı önleyici etkileri olduğu gözlenmiştir. Buna ek olarak beslenmeleri esnasında daha yüksek C vitamini tüketen bireylerin katarak geliştirme riskinin daha düşük olduğu görülmüştür. Günlük C vitamini ihtiyacı nasıl karşılanır? C vitamini en yaygın olarak narenciye ürünleri, çeşitli meyveler ve sebzelerde bulunur. Bunun yanı sıra kapsül halinde ve çiğnenebilir tabletler şeklinde ağızdan alınan takviyeler halinde de C vitamini almak mümkündür. Ancak tıp uzmanları antioksidan özellikleri için alınan takviye C vitamininin gıdalarda doğal olarak bulunan antioksidanlarla aynı derecede fayda sağlamadığını düşünmektedir. Suda çözünen vitaminlerin vücut içinde sağlıklı seviyelerde bulunmasını sağlamak için bu tür vitaminlere diyette sürekli olarak yer verilmelidir. C vitamini açısından zengin meyve ve sebzelerin uygun olanları iyice temizlendikten sonra çiğ olarak yemek, kalanlarını da mümkün olduğu kadar az suyla pişirmek, suda çözünür vitaminlerin bir kısmının pişirme suyunda kaybolmasını engelleyecektir. Bireyler için normal beslenme yoluyla günlük alınması tavsiye edilen C vitamini miktarları aşağıda verilmiştir. Ancak bu miktarlara göre diyet belirlemeden önce doktora başvurulması tavsiye edilir. sıfır ila altı ay arası çocuklar günde kırk miligram, yedi ila on iki ay arası çocuklar günde elli miligram, bir ila üç yaş arası çocuklar günde on beş miligram, dört ila sekiz yaş arası çocuklar günde yirmi beş miligram.
dokuz ila on üç yaş arası çocuklar günde kırk beş miligram, on dört ila on sekiz yaş arası kadınlar günde altmış beş miligram, on dört ila on sekiz yaş arası erkekler günde yetmiş beş miligram, on dokuz yaş ve üzeri kadınlar günde yetmiş beş miligram, on dokuz yaş ve üzeri erkekler günde doksan miligram, hamile kadınlar günde seksen seksen beş miligram, emziren kadınlar günde yüz on beş yüz yirmi miligram. C vitamini hangi besinlerde bulunur? Yapılan araştırmalara göre C vitamini açısından en zengin yiyeceklerin narenciye ürünleri, yeşil biber, çilek, domates, brokoli, patates ve tatlı patates olduğu görülmüştür. Zengin C vitamini kaynakları arasında aynı zamanda koyu yapraklı yeşillikler, kavun, papaya, mango, karpuz, Brüksel lahanası, karnabahar, lahana, kırmızı biber, ahududu, yaban mersini, kış kabağı ve ananas bulunduğu bilinmektedir. Çeşitli besinlerde bulunan ortalama C vitamini miktarı aşağıda verilmiştir. Bir büyük dilim kavun elli dokuz miligram, bir adet orta boy kivi yetmiş miligram, bir adet orta boy portakal doksan miligram, bir bardak domates suyu otuz üç miligram, bir bardak portakal suyu doksan yedi miligram, bir porsiyon pişmiş brokoli yetmiş dört miligram, bir bölü iki porsiyon kırmızı biber çiğ yetmiş beş miligram, bir bölü iki porsiyon bardak kırmızı lahana kırk miligram, bir bölü iki porsiyon bardak yeşil biber altmış miligram, bir bölü iki porsiyon bardak çilek kırk dokuz miligram, bir bölü iki porsiyon bardak pişmiş Brüksel lahanası kırk sekiz miligram. Nasıl daha fazla C vitamini alınır? C vitamininin vücuda beslenme yoluyla doğal olarak alınması tercih edilmelidir. Bireylerin C vitamini içeren meyve ve sebzeleri günlük beslenmelerine daha fazla dahil etmesi için çeşitli yöntemler mevcuttur. Örnek verilmesi gerekirse çorba ve köfte tariflerine püre haline getirilmiş veya rendelenmiş sebzeler eklenebilir ya da kek tariflerine aynı şekilde hazırlanmış meyve eklemek mümkündür. Hızlı bir atıştırmalık olması için önceden kesilmiş meyve ve sebzeleri hazır bir şekilde tutmak faydalı olabilir. Tüm sandviç ve dürüm türlerine marul, domates ve rendelenmiş brokoli ya da lahana eklenebilir. Şekerli içecekler yerine öğün arası içecek olarak bir bardak sebze suyu tercih edilebilir. C vitamini takviyeleri. C vitamini takviyeleri günlük sınırı aşılmayacak şekilde alındığında güvenlidir. Genel olarak yetişkin bir birey için günde toplam seksen beş ila yüz yirmi miligram arasında alınması yeterli kabul edilir. Ancak özellikle C vitamini eksikliği teşhisi konan kişiler kan seviyeleri normale dönene kadar günde yüz ila iki yüz miligram almalıdır. Bunun için C vitamini takviyelerini kullanmak mümkündür.
C vitamini kan şekerini de yükseltebilir. Bu yüzden diyabet durumunda dikkatli kullanılmalıdır. Diyabet sorunu olan ileri yaştaki kadınlarda günde üç yüz miligram üzerinde C vitamini alınması kalp hastalıklarından dolayı ölüm riskini artırır. C vitamini östrojen veya östrojen bazlı kontraseptiflerle aynı anda almak hormonal yan etki riskini artırabilir. C vitamini takviyeleri ayrıca bazı kemoterapi ilaçlarını daha az etkili hale getirebilir. Bu tür etkileşimleri önlemek için C vitamini takviyelerinin kullanılan ilaçlar üzerinde bir etkisi olup olmayacağına dair doktora danışmak gereklidir.